Feodalite ve coğrafi keşifler ilişkisi nasıl etkiliyor? Konumuz bu. Avrupa'da ortalama tarih olarak 500 ile 1500. Benim size verdiğim tarihe takılın sadece. Gerçeği tam öyle değildir. Feodalite sistemi vardı. Bu D'ler ne anlama geliyor çocuklar? Derebeyi. Feodalite sisteminin özelliği şudur. Kral, derebeylerinin en güçlüsünü kral seçerler bu arada. Derebeylerinin bulunduğu bölgede söz hakkına sahip değildir. Sadece bunları dış politikayla yönetir. Yani içeride birden fazla güç ortaya çıkar. Derebeylerini ortadan kaldıracak gücü tam olarak yok. Yani güç farkı var ama o güç farkı yetmiyor. Derebeylik sisteminin gücü bir, derebeylerinin güçlü olmasıdır. İkincisi kendilerini sur ve şatolarla şöyle koruma altına almalarıdır. O günün silah teknolojisinin gücü şeye yetmez. Surları yıkmaya yetmez. Yani taş duvarlar kalın, etrafında sular var, hendekler var. Sen onu okla, mızrakla, kılıçla geçemezsin değil mi? O yüzden 500 ile 1500'e damgasını vurur. Derebeyi güçlenirse feodalite güçlenir. Derebeyi zayıflarsa feodalite zayıflar. Başka açıdan kral güçlenirse feodalite zayıflar.
Zayıflar.
Bunu niye söylüyorum? Coğrafi keşiflerle bağı ne? Çocuklar, coğrafi keşiflerle Avrupa'ya altın ve gümüş girişi olmadı mı? Az önce konuştuk değil mi?
Evet hocam.
Avrupa'ya geldi. Yani coğrafi keşfi şöyle bir tanım daha yapabiliriz. Amerika kıtalarındaki altın ve gümüşün Avrupa'ya taşınması olayı da coğrafi keşfin bir yönüdür. Bu keşifleri kim yaptırdı işte? Kim yaptırdı? Krallar yaptı. Gelen altın kimin cebine girdi? Krallar. O zaman keşifler sayesinde krallar zengin oldular değil mi? Ekonomik açıdan güçlendiler. Ekonomik açıdan güçlendikten sonra çok yüksek maliyetli bir işi başardılar. Profesyonel ordu kurdular. Düzenli ordu. Daha önce niye kuramıyorlardı? Bak, derebey ile güç farkı az değil mi? <clears throat> İkisinin de profesyonel olmayan askerleri var. Şimdi kral profesyonel orduyu kurduğu zaman derebeyinin şansı kalmaz. Şimdi niye kurabiliyor? Altın ve gümüş sayesinde zengin oldu. Önce ekonomik olarak, sonra da bu paraya dayanarak profesyonel askerlerden ordu kurdu. Askeri olarak güçlendi. Devamında ne yaptı? <clears throat> Bu ordularla ne yapar? Derebeylerini ortadan kaldırır. Kaldırdıktan sonra tek tek kral <clears throat> ülkenin tek hakimi olur. Tek hakimi olan yapıya biz ne diyoruz? Merkezi krallık ya da merkeziyetçi anlayış, değil mi? Mantığı anladınız mı şimdi? Bir detay daha var. Feodalite döneminde anlayış şudur. Zenginlik. Tahminde bulunun. Zenginliğin ölçüsü ne olabilir? Toprak. Ne kadar toprağın varsa o kadar zengin ve güçlüsün. Derebeyi toprak sahibi değil mi? Toprağın üstündekilerin de toprağın da sahibi. Ama coğrafi keşiflerle zenginliğin ölçüsü ne olmuştu? Merkantilizm. Değerli maden olmadı mı? Zenginliğin ölçüsü değerli madense eskiden sahip olduğun toprak eski değerini yitirmiyor çocuk. Ticaret ön plana çıktı coğrafi keşifle ve burjuva sınıfı güçlendi. Feodalitede zayıf bir grup. Ticaretten çıkarı var. Sonra Orta Çağ'da coğrafi keşiflerle birlikte zenginliğin ölçüsü değerli maden, yani az önce konuşmuştuk, merkantilizm. Şöyle bir şey ya. Tam bir örnek olmaz mı? Şimdi bir para birimi var. Servet yapmışsınız. Bir sürü paranız var. Diyelim ki dinar. Altın paradır dinar bu arada. Çok para. Zenginsiniz. Peki dinar tedavülden o ülkede kalktı. Kullanılmıyor artık. Paranız neye döndü? Pula dönmedi. Feodalitede de şeyin var, toprağın var, zenginsin ama toprak değersiz artık. Anladınız mı? Yani coğrafi keşifler zenginliğin ölçüsünü değiştirerek seni fakirleştiriyor. Eski mal varlığın olmasına rağmen. Bir de burjuva sınıfı, tüccar sınıfı. Ticaret önemli hale geldi ya coğrafi keşifle. Tüccar güçlendiği zaman derebeyini zayıflatmaya başlar. Yani ters, karşıt uçlar bunlar. İşte kısaca sizin bilmeniz gereken şu. Coğrafi keşifler feodalitenin yıkılmasında ve merkezi krallıkların kurulmasında etkili olmuştur. Bu detaylar da size konuyu kalıcı hale getirmek içindir. Kapatabilirsin onu.